Herkese merhabalar. Ben bugün sizlere halk arasında göz çizdirme, biz göz doktorlarının ise göz lazerleri diye isimlendirdiği tedavi yöntemleri ilgili kısa bilgiler vereceğim. Bu tedavileri kontak lens ya da gözlük kullanan on sekiz kırk beş yaş arasında uzak görme sorunu yaşayan kişilere uygulayabilmekteyiz. Peki herkese uygulayabiliyor muyuz? Bu sorunun cevabı ise hayır. on sekiz yaşını doldurmak kaydıyla numara ilerlemesinin durması gerekiyor. Numaralarda artış görülen kişilere asla yapmak doğru değildir. Hamilelik ve emzirmenin altı aylık döneminde yapmıyoruz. Gözyaşı eksikliği olan kişilere yapmıyoruz ne yazık ki. Şeker hastalığı ya da bağ dokusu hastalığı gibi hastalıklar olanlara yapamayabiliyoruz. Yine yapacağımız detaylı muayenelerde gözünde lazer yapmaya engel bir patolojisi varsa, bunlar glokom olabilir, üveit olabilir, korneası ince olabilir. Bu kişilere yine yapamıyoruz. Det-, yapacağımız detaylı muayeneler neticesinde hangi yöntem ile yapacağımıza karar veriyoruz. Üç tip tedavi yöntemi var. Birincisi P R K no touch yöntemi, ikincisi LASIK, üçüncüsü SMILE. P R K no touch yöntemi genelde korneası ince olup diğer yöntemlere risk teşkil eden kişilere uygulayabilmekteyiz. Bu yöntemde bir iki gün ağrı olabiliyor tedavinin ilk günleri ve görme yavaş yavaş iyileşiyor. En geç iki ya da dört hafta içinde tam görmeye kavuşuyor. LASIK yönteminde ise tedaviden sonra hiçbir şekilde ağrı olmuyor. üç dört saat yanına sulanma hissi oluyor ve ertesi gün tam görmeye genelde hastalarımız kavuşuyor. SMILE yönteminde ise bir iki saatlik bir yanma sulanma oluyor ve ertesi gün hastalarımızın çoğu tam görmeye kavuşuyor. En kötü ihtimalle yüzde seksen doksan görebiliyorlar ve bir iki hafta içinde ya da en geç bir ay içinde tam görmeye kavuşuyorlar. Bu üç tedavi yöntemiyle kişinin gözünün hangi yönteme uygunluğuna göre muayene sonrasında karar verdikten sonra bir ile on numara arasındaki miyopiyi, yine bir ile altı numara arasındaki hipermetropiyi, yine bir ile altı numara arasındaki astigmatizmayı tedavi edebiliyoruz. Tedavinin ağrısız olduğunu söylemiştik. P R K hariç diğer iki yöntemde hemen ertesi gün hastalarımız tam görmeye kavuşabiliyor ve iş hayatına dönebiliyorlar. Belli bir süre damla kullanmaları gerekiyor. Yapacağımız rutin kontrollerde ne kadar süre kullanacağımızı hastalarımıza öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.